Davetsiz Misafirin bu haftaki konuğunu gelin hep beraber izleyelim.
Merhaba ekranları başında bizleri izleyen kıymetli davetsiz misafir izleyicileri, Türkiye turnemize hız kesmeden devam ediyoruz. Efendim gezerken eğlendirmeye, eğlendirirken de aynı zamanda alanında öncü olan firmalarımızı siz değerli izleyicilerimizi buluşturmaya devam ediyoruz. Efendim bizler Bahadır'la beraber Ordu Fatsa'da gezinirken biliyorsunuz ki geziyoruz, eğleniyoruz ve bu noktada tabii ki karnımız da acıkıyor. Çok güzel bir lezzet durağından efendim sizlere seslenmiş olacağız ama bunlardan önce yanımızda çok değerli konuğumuz Eda Hanım var. Gelin hep birlikte bir kendilerini tanıyalım ve burada hangi güzel lezzetlerimiz var hep birlikte öğrenmiş olalım. Eda Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi Eda Hanım, aslında buradaki güzel lezzetlerimizle alakalı sohbetimize başlayacağız ama bunlardan önce istiyorum ki kıymetli izleyicilerimiz sizleri tanımış olsunlar.
Adım Eda. bin dokuz yüz seksen beş Fatsa doğumluyum. İki yıldır bu sektördeyiz. Yöresel çalışıyoruz, ev yemekleri yapıyoruz. Ev hanımıyım bu arada, dört çocuk annesiyim. Çıkardığımız ürünler tamamen yöresel ev yemekleri ama tabii ara ara kendi yorumumuzu katarak ülkenin diğer çeşitlerini de yapmaya çalışıyoruz.
Şimdi ben buradaki çeşitlerden bahsetmek istiyorum. Kameralarımız kayıtta değilken aslında birazcık sohbet ettik sizlerle. elli çeşite yakın bir ürün skalamız var ve bu noktada gerçekten işiniz çok zor. Çeşit fazla olunca yetişmesi de birazcık zor oluyordur. Peki burada işleyiş nasıl ilerliyor? Hangi ürünlerimiz vardır? Bir dinleyebilir miyiz sizlerden?
Evet, zor bir sektör. Şunu da üstüne basa basa söylemek istiyorum. Eğer severek yapmıyorsanız yapabileceğiniz bir iş değil. Neredeyse günün dörtte üçü çalışıyoruz biz. Diğer dörtte bir kalan kısmı kendi hayatımıza ve çocuklarımıza ayırmaya çalışıyoruz. Yo-, yo-, yoğunlukla yöresel ağırlıklı çalışıyoruz. İşte Karadeniz bölgesi insanıyız. Yeşilliklerimiz, kavurmalarımız, turşularımız, muhlamalarımız vesaire hepsini reyonumuza koymaya çalışıyoruz. Günlük aşağı yukarı işte sıcak yemeklerimizde, soğuklarımızda, et yemeklerimiz, tatlılarımız, kurabiyelerimiz aşağı yukarı elli altmış çeşit yemek çıkarıyoruz. Dediğim gibi ben ev hanımıyım. Yanımda beraber çalıştığım yedi arkadaşım daha var. Toplam sekiz kişi çıkarıyoruz bu çeşitleri. İşimizi severek yapıyoruz. İki yıldır yapıyoruz. Çok da güzel dönüşler aldık çok şükür. Bunlar daha da tabii motive ediyor bizi. Böyle ilerliyoruz, ilerlemeye çalışıyoruz.
Harika. Aslında günün çok erken saatlerinde başlayınca yetiştiriyoruz anladığım kadarıyla.
Zamanla, zamanla da zaten o el çabukluğu oturmuş oluyor elimize. Çok şükür yetiştiriyoruz.
Harika. Şimdi sabah altıda başlıyoruz bildiğim kadarıyla. Peki kaça kadar bu güzel lezzetlerden faydalanabiliyoruz?
Sabah sekiz ve on iki arası kahvaltı ve sıcak çorbalar servis ediyoruz. on ikiden asıl çeşidimiz on ikiden sonra çıkıyor. on ikide soğuklar, et yemekleri, tatlılar, kurabiyeler, on iki ile yedi arası da bunların servislerini yapıyoruz.
Harika. Akşam yediye kadar hizmetlerimiz var. Kahvaltımızdan tutun da sulu yemeklerimize kadar bütün ürünlerimiz elimizde mevcut.
İçerideki kapasitemiz aşağı yukarı seksen kişilik. İlk etapta seksen kişilik misafir ağırlayabiliyoruz. Ama sürekli öğle arası yoğun oluyor ve zaten öğle arası insanların zamanı da kısıtlı olduğu için otur kalk, otur kalk bayağı kişi ağırlamış oluyoruz.
İlerleyen zamanlarda bizler Eda Hanım'ı nerelerde göreceğiz ve hedeflerimiz ne yönde olacak?
Ee, şu anda evet iki yıl oldu e, açılalı. Şu anda gayet yoğun çalışıyoruz. Gelenimiz gidenimiz de çok iyi, çok şükür. Ancak yetebiliyoruz diyeyim. Ama inşallah Rabbim yol açtıkça biz, biz de iler ikinci bir şube, belki üçüncü bir şube zaman gösterecek diyeyim.
Harika. Aslında ilerleyen zamanlarda biraz, birazcık gidişata da bağlı demiş olalım. Peki buradan son olarak kıymetli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz Eda Hanım?
Ee, biz buradayız. <laughs> Fatsa'da merkezi bir yerdeyiz. Ee, gücümüzün yettiğince, elimizin değdiğince yemeklerimizi yapmaya çalışıyoruz. Herkesi bekliyoruz. Çok çok memnun oluruz herkesi görmekten, ağırlamaktan.
Ekibimiz adına vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz. Ve bu alanda başarılarınızın devamını diliyoruz ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Ekibimiz adına bizler rica etmiş olalım. Efendim şimdilik bizlerden bu kadar diyoruz ama siz seyirde kalmaya devam edin. Çünkü çok güzel karelerle sizleri baş başa bırakıyoruz efendim. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, seyirde kalın, hoşça kalın.